Selam. Bugün sizlerle birlikte Toca Life ev turu yapacağım. Ee, çok fazla uzatmak istemiyorum. Bu arada dışarıdan sesler geliyor olabilir. Girelim. Apatı apatı. Evet arkadaşlar, ben bu evi kullanıyorum. Hileli değil yani. Hileli yüklendiğini, nasıl yüklendiğini bilmiyorum. Ben yüklemiştim ama ablam yüklemişti bana. Bir de şu var aldığım evlerden. Neyse, birinci katından başlayalım. Evet şimdi. Buraya hiçbir şey yapmadım. Açmadım da. Evimi yeniledim çünkü hani böyle değil de evim. Neyse işte burası böyle. Bu arada ev kendi fikrim. Kendim yaptım yani. Pinterest'ten, ne bileyim Google'dan Google'dan bakmadım. Burayı böyle bir şey yaptım. Oturmalık. Burayı yine dinlenmelik bir şey yaptım. İşte asansörün içi de böyle. İkinci kata çıkalım. Evet. Şimdi ikinci kata başlıyoruz. Burası e, Maya'nın odası. İşte perdeleri açabilirsem tabii. Şunu da açayım. Şimdi Maya'yı getir. Maya'yı getirelim. Maya şu canım. Şu küçük bebek canım. Ya ne canım diyorum, neyse. İşte böyle. Burada oyun Aa! Oyuncakları var. İşte burada kalem, ne kalemi ya? Şurada çantası var. Burada kıyafetleri var işte. Öyle. Yani bu kızımızın adı Maya. Çünkü Maya güzel bir isim yani, ben seviyorum. Biraz dalga geçsem de. <laughs> Yani dalga geçmek derken Maya yoğurt falan diye geçiyorum yani, çok abartmıyorum isim dalgası. Zaten herkes geçiyor. Neyse işte. Burası Maya'nın odası. Burada Maya'nın eşyaları, biberon'u, bilmem nesi bir şeyleri var. Burada kedimizin, yani Mia'nın, kedimizin, kedinin adı Mia. O da kedi taşıma çantası var. Kedi de burada. Bu. Şimdi Eylül'ün odasını göstereceğiz. Normalde bir tane çocuk yapacaktım. Bunun ismini Eylül Maya koyacaktım. Ama dedim ki neden iki tane yapmıyorum yani. Burası da yine oturma odası. Burada da oturma odası var. Mesela misafirler geldiğinde anne babalar buraya oturuyor. Çocuklar da buraya oturuyor. Öyle işte. Burada zaten Maya'nın oyuncağı var. Neyse. Burada mikrofon var. Çünkü yani Eylül'ü ben kendim olarak düşündüm.
Eylül'ü. O yüzden şarkı söylemeyi ve dinlemeyi çok sevdiğim için böyle mikrofon bir de radyo koydum. Ay sus. Hı. Bu da Eylül'ün kıyafeti. En çok Eylül'ün kıyafeti. Çünkü yani Eylül'e kıyafet bulmaya daha çok daha kolay yani. Annem zaten bazılarını kendim yaptım. Mesela şu, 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 bu. Öyle işte. Biliyorsunuz ki yeni özellik geldi. Kendi kıyafetlerimizi yapabiliyoruz. Oradan yapmıştım. Burası böyle. Buraya gece olduğunda çok güzel oluyor. Bakın. Bunu ben yeni keşfettim. Şimdi gece yapalım. Don't you want me like I want you? Olsa lan. Hı. Bakın şimdi gece. Üf, gece olmadı, bir dakika. Şuradan güneşi bul. Ha. Gece oldu, tamam mı? Uyu, uyuyacağı zaman, yani Eylül uyuyacağı zaman tam gece olunca bu perdeleri indiriyorum. Bir dakika, ışıklar kapanmış. Bu lambaları da kapatıyoruz. Öyle tüm lambaları kapatıyorum. Ama niye böyle oldu ya? Ha, şunları kapatmadık. Bakın böyle mavi bir perde görüntüsü oluyor. O yüzden çok hoşuma gidiyor yani. Tatlı duruyor. O yüzden böyle bir şey koymuştum. Neyse işte bu kadar. İşte burada tokası falan filan cart curt var. Bazen elimle yapıyorum çünkü kalemle yapmaktan biraz sıkılıyorum. İşte şapkaları var burada. Burada çantaları var. Bunlar kardeşlerinin oyuncakları zaten yani. Burada yine böyle bir çocukluk oyuncağı var. Burada da başka bir uyku arkadaşı var. Burada krem bilmem ne kalp var. İşte burada suluğu, parfümü var. Burada da cüzdanı, fotoğraf makinesi falan var. İşte bu kadar Eylül'ün odası. Şimdi anne babanın odasına geçelim. Anne babanın odası yukarıda. Geçelim.
Bu arada ben şarkı çıkarmayı düşünüyorum yani. Kendi çapımda abonelerime öyle bir şarkı çıkarmayı düşünüyorum. Sözleri falan hepsi bitti. Bir tek seslendirmek falan kaldı. O yüzden yani çıkartabilirim her an. Şarkının ismi muhtemelen Siz ve Biz olacak. Ama emin de değilim. Değiş Aa, aa! Değiştirebilirim. Ya da başka bir şarkı da yapabilirim, bilmiyorum. Neyse işte bunları niye buraya koymuşum? Çünkü en son yemek yiyorlardı. Tamam. İlk